Şu hadisi şerifi nasıl biz sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimizin dininin özeti olarak anlayamayız? Nasıl bunu kulaklarımıza küpe etmeyiz? Bakınız değerli kardeşlerim, sahih bir hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ya Resulallah, bana en kaliteli Müslümanlığı anlatır mısın? Eyyül İslami hayrun ya Resulallah. En kaliteli Müslümanlık hangisidir? Bu soruya amcası Uhud'da şehit düşmüş peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kendisi Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra bu soru sorulmuş olan peygamber, amcasıyla beraber Şiba Vadisi'nde 3 seneye yakın zaman ağaç kovuğu yemek zorunda kalacak kadar Allah yolunda işkence çekmiş olan peygamber, müşriklerin Medine'yi kuşattığı zaman karnına yere yıkılmamak, düşmemek için taş bağlamak zorunda kalan peygamber, hangi İslam daha kalitelidir ya Resulallah sorusuna ne cevap verebilir? Şehitlik, namaz, hac, çok Kur'an okumak, teheccüde kalkmak, zaten bunlar onun öğrettiği şeyler. Ne diyebilir acaba? İşte hangi Müslümanız biz? Hangi şeriatın iman edenleriyiz? İslam nasıl bir dindir? Dağlarda mı yaşanır? Şehirlerde mi yaşanır? Kalabalığın içinde mi? Bir kenara çekilerek mi? Sıkıntı çekmeden mi? Bin bir sıkıntıyı bağrında söndürerek mi Müslümanlık yaşanır sorusuna cevap veriyor. Eyyül İslami hayrun ya Resulallah. Hangi İslam kalitelidir? Yani hangi işleri yaparsam Müslümanların arasında bile iyi Müslüman olarak melekler beni bir kenara yazarlar diye sorana ne cevap veriyor? Yemek yedir, tanı tanıma herkese selam ver buyuruyor. Bir kere daha dinleyebiliriz. Hangi İslam daha iyidir, kalitelidir ya Resulallah diye soruluyor. Yemek yedir, tanıdığın tanımadığın herkese selam ver diyor.
Peki buradaki incelik ne? İncelik şu: cuma namazına zaten gideceksin. Yoksa seni Müslümanlar mezarlıklarına koymazlar. Sabah namazına kalkmazsan Müslümanlardan kız alamazsın. Müslümanlar sana borç vermezler ki zaten namaz kılmıyorsun. Ramazan'da oruç tutmasan seninle komşuluk yapmazlar. Ama boynunda borç gibi durmadığı halde dostlarına, fakirlere, talebelere evinde sofra kurman İslam'ın sende kaliteye ulaştığını gösteriyor. Sadece müminlerin yaşadığı şehrin sokaklarında dolaştığı için selamun aleyküm kardeşim deme olgunluğu İslam'ın sende soluduğun hava kadar ciddi bir güç olduğunu gösteriyor. Onun içinde ne buyuruyor? Tanıdığın tanımadığın herkese selam vermen, insanlara yemek yedirmen iyi Müslümanlıktır diyor.